Merhaba, Smart QR akıllı etiketlerin tanıtımına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi birden fazla, birbirinden farklı QR etiketlerimiz mevcut. Bunlar hazır basılmış olarak size geliyor. Bunları kırtasiyelerden, satış yerlerimizden satın alabilirsiniz. En büyük sorunlardan biri QR kodları oluşturmak, internetten oluşturabiliyorsunuz ama basılı basmak, bunlarla uğraşmak, stickerlarını ayarlamak falan filan bir külfetti. Biz bunları bu şekilde hazır ürünler haline getirdik. İçerisinde ona yakın değişik ebatlarda, tarzlarda QR kodlarımız mevcut. Poşeti beraber açalım. Başta bir ID'miz mevcut şurada poşetin önünde. Ürünü açıyorum. İçerisinden gördüğünüz gibi birden fazla sosyal medya ikonları, WhatsApp, telefon arama, web'e gitme gibi ve iki tane küçük QR kodumuz, bir tane büyük QR kodumuz mevcut. Şurada bir kurulumla ilgili sizi yönlendiren bir kağıdımız mevcut. Arkasında da pasaportumuzu görmektesiniz. Bu user ID ve pasaportumuzu ürünü ilk aktif ederken kullanacağız. Bu akıllı bir QR kod, yani dinamik içerikli bir kontrol paneli üzerinden içeriğini siz istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Şimdi nasıl aktif edebiliriz? Hemen cep telefonumuzun kamerasını açıyoruz. Bir tane QR kodumuzu okutuyoruz. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk açıldığı zaman bunun herhangi bir register, yani kayıt olmadığını gösterdiği için bizi register ekranına yönlendiriyor. Şu şekilde bir register ekranımız var. Demin şeyde gördüğümüz, poşet üzerinde gördüğümüz ID'mizi ve pasaportumuzu buradaki yerlere giriyoruz. Şimdi daha rahat cep telefonunda bu işlemleri de rahatlıkla yapabilirsiniz ama ben bilgisayarda daha hem ekranları daha net görebilmeniz açısından bilgisayarda yapıp devam edeceğim. Bilgisayar ekranımızda yine aynı mobil uyumlu olarak aynı ekranı kullanmış oluyoruz. Ben geliyorum. Pasaportumu ve şifremi bu ekrana gireceğim. 931 183 76 60 ve şifremi de giriyorum. Bunlara demin bahsettiğim gibi bir daha hiçbir şekilde kullanmayacaksınız. Yalnızca register işleminde kullanıyorsunuz. Register ekranımız burası. Önemli olan name, ismimizi yazıyoruz. Mesela Demsoft diye yazalım. Sonrasında mail adresimiz önemli. Ben qrcode@demsoft.com diye bir mail adresi yazdım. Edimi hemen düzelteyim. Sonrasında 1 2 3 4 5 diye bir şifre tanımlıyorum. Artı 9 ile cep telefonumuzu yazıyoruz. Bu hem WhatsApp'ta hem de değişik yerlerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle yazdım. Hangi ürünü kullanacağım? Ben Vikart'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi 4 ayrı ürün var. Bunları da biraz sonra size söyleyeceğim. Bölge olarak İstanbul'u seçelim. Pardon, bunu silelim.
İstanbul'u buraya yazalım. Türkiye diyelim buraya. Sonrasında adres bilgilerimizi de doldurabiliriz. Dilimizi Türkçe ve İngilizce olarak seçiyoruz. YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn web adresimizi de doldurabiliriz. Bunlar otomatik olarak sisteme gelecektir. Ben hemen bir web'i doldurup göstereyim size. Demsoft.com diyelim şu şekilde. Diğerlerini de doldurabilirsiniz. Sonra en son kaydet, bu register formumuzu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra şu şekilde tüm bilgilerimizi kaydettik. Bizi login bölümüne ilk şifremizi gireceğimiz ekrana atıyor. Artık demin bahsettiğim ID ve şifreye gerek yok. Bizim demin tanımladığımız qr code at demsoft.com ve şifremizi de tanımlamıştık. Ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 yapmıştık. Eğer unutmuşsak buradan bize yeniden şifremizi gönderecektir. Beni hatırlaya bastık. Artık ana ekranımıza, yani dashboard ekranımıza gelebiliriz. Burada neler var? Demin bahsettiğim vCard, Path, Link ve Product diye ürün bölümlerimiz var, servislerimiz var. Biz mesela vCard'a gelelim. Şuradan ya da buradan tıklayabiliriz. vCard'a geldik. Bilgilerimi getir dedim. Bir daha yazmamak açısından ben mesela Demsoft'u örneğin bir daha şöyle seçelim. Demsoftware yazalım. Örneğin yazılımcı diyelim buraya. Sonrasında departman falan, adres. Ben buraları biraz sonra bazılarını boş bırakıyorum. Sonra size dolu nasıl değiştiğini göstermek açısından yine göstereceğim. Zip kod yazdım. Ben bunların hepsini doldurmak zorunda değiliz. Ama nelerimizi, yani vCard'ımızda neleri görmek istiyorsak hepsini doldurabiliriz. Blog'dan başlayarak Telegram'a kadar tüm sosyal medya ve bu tür mecralarla ilgili bilgileri doldurabiliriz. Linkleri tam olarak yazmanızı istiyoruz. HTTPS ile başlayarak olarak copy paste yaparak yapabilirsiniz. Resminizi ekleyebilirsiniz. Ben hemen bir tane resim ekleyeyim şuradan. Logomu ekledim. Sonra tüm bilgilerimi kaydettim diyelim. En son şurada Save'e basıyorum. Bu işlemi bitirmiş oluyorum. Beni ana ekrana atmış oluyor. Ana ekranda hemen ondan da bahsedelim. Her bir taratma işlemlerini biraz sonra bir taratma işlemi yapacağız. Her bir taratma işlemini de log olarak size tutuyor. Yani ne zaman, hangi saniyede, hangi IP'den, hangi ilden, ilçeden, ülkeden hangi ürün taratılmış onları da görebiliyorsunuz. Şimdi ürünümüz şu an hazır. Artık QR kodlarımızı kullanabiliriz. Ben şöyle kameraya geliyorum yandan. Şunu okutuyorum. Herhangi bir ürünümüzü okutuyoruz. Hızlıca gördüğünüz gibi anında dönüyor. Ve vCard'ım şöyle açıldı, gördüğünüz logom var. Burada ben ne yapmıştım? Web'e şey yapmıştım. Bakın web ekranım, hemen web linkine tıkladım. Web geldi. Burada arama ikonuna basabilirim. Hemen beni aramaya yönlendirebilir. Sonrasında burada aynı şekilde mesela WhatsApp'a basabilirim. Yani direkt WhatsApp ikonu açılabilir. Burada diğer şeylerimiz görüyor. Bakın burada bir about kısmı var. Orayı demin boş bırakmıştım. Onu şimdi dolduracağım. Yani dinamik içerikli istediğiniz zaman içeriği oynayabiliyorsunuz. Ve bir kartı da download edebiliyorsunuz. Download edip hani birilerine mesela şu küçük QR kodları cep telefonunuzun arkasına yapıştırabilirsiniz. Kartvizitiniz kalmadı. Bunu okutabilir arkadaşınız ya da müşteriniz. Hemen şu şekilde bilgilerinize ulaşır. Bunu kendi cep telefonunda indirmek istiyorsa da buna basarak çok rahatlıkla cep telefonu indirip kaydedebilir. Mesela ben şu ekrandan çıkayım. Hemen buradan gelelim. Bir kartımın içeriğinde bir şeyi değiştiriyorum. Bakın şuraya işte deneme, test, örneğin güzel ürün yazalım. Harika falan filan. Sonrasında bunu kaydediyorum. Kaydettim. Resmi falan her şeyi değiştirebiliyoruz içeriği. QR kodumu yeniden okutacağım. Demin gördüğünüz gibi şey gelmemişti about kısmında herhangi bir şey. Ben şimdi yeniden okuttuğum zaman şurada bakın about kısmına bir şeyler geldiğini görebiliyorum. Dolayısıyla buradaki tüm yazıları, içerikleri, her şeyi çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Peki bir karttan sıkıldınız ya direkt otomatik olarak şu ürün, şu QR kodum böyle bir kart gelmesin ama ben bir web sitem açılsın diyebilirsiniz. Orada da hemen linke geliyorsunuz. Burada mesela sitem diyorum. Sitemi açmasını istiyorum. Diyorum ki benim HTTPS takıyla beraber yani www.demsoft yazılım yazılım.com diyorum. Bakın buraya yazdım. Sitemi yazdım. Kaydettim. Tabii ki yine okuttuğumuz zaman QR şey gelmeyecek ama hangisinin gelmesini istiyorsam profil kısmına geliyorum. Burada bir kart değil kardeşim, link gelsin diyorum ve kaydediyorum. Kaydettim. Şu an QR kodumu okuttuğum zaman demin bir kart gelmişti. Şu gelmişti. Şimdi bakın çıkıyorum ben buradan. Yeniden kamerayı getiriyorum. Okuttuğum zaman nereye gidecek? Hemen web sitemi hızlı bir şekilde linkine doğru gidecek. Tabii ki mesela yanlış yazmışım. O da güzel. Hemen değiştirelim. Mesela en güzel şeyimiz de o. Ya herhangi bir şeyi çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Şurada O'yu unutmuşuz. Yeniden kaydediyorum. Zaten dinamik QR kodlarla bu statik QR kodlar arasındaki en önemli fark da bu. Siz içerikte herhangi bir yanlışlık yaptınız, herhangi bir değişiklik yapacağınız zaman bu şekilde statik kodlarda yapamadığınızı dinamik kodlarla bu şekilde çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bakın web sitem hemen tak diye açıldı.
Bunun gibi isterseniz herhangi bir ürününüzü, yani mesela bu araba olabilir, bir makine olabilir. Bununla ilgili tüm detayları da yine product kısmından yapabilirsiniz. Resimlerini koyabiliyorsunuz, YouTube linklerini, katalog linklerini, her şeyini koyabiliyorsunuz, resmini ekleyebiliyorsunuz. Yine petler, yani pet shoplarda kullanabileceğiniz evcil hayvanların bilgilerini, resmini, sahibi bir kayıpsa kayıpla ilgili bilgileri otomatik olarak buraya koyabiliyorsunuz. Bir tasmaya bu QR kodu yapıştırdığınız zaman yine bu ürünümüzle beraber tasmalar da satılmakta. Çok rahatla kullanma şansınız var. Yine rozetler satılmakta. Belki çocuğunuza ya da işte herhangi bir yaşlıya bu tür rozetleri takarak onlarla ilgili iletişim bilgilerini ulaştırabilirsiniz. Özellikle mağazalarda, ofislerde, dükkanlarda, müşterilere sosyal medya linklerini paylaşmak noktasında ya da direkt müşteriyle iletişim kurmak noktasında, bilgilerini ulaştırmak noktasında bu hazır kodları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.